Bu hafta finans piyasalarında volatilite bekleniyor, ancak önümüzdeki hafta daha da hareketli olabilir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, o sizi Mayıs ayına hazırlayacağım diyerek altın sahiplerini uyardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Avrupa ve Türkiye'deki merkez bankaların faiz kararları öncesi yatırım potansiyellerini değerlendirdi. Euro, altın, gümüş, Bitcoin alımı için doğru an mı? Borsa yatırımcısına kazandırabilir mi? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırım sürecini tamamlamasını öngörüyorum. Bu artışın bir kısmı Ocak ayında 150 baz puan olarak uygulanabilir, kalan kısmı ise Şubat'ta 100 baz puanlık bir artışla tamamlanabilir. Alternatif olarak, Ocak ayında tek seferde 250 baz puanlık bir faiz artışına gidilebilir. Bu durumda piyasada önemli bir değişiklik olmayabilir. Peki, bu hafta finans piyasalarında izleyeceğimiz bant aralığı nedir? BIST 100 endeksi son kapanışını 7996 puanla gerçekleştirdi. Bir sonraki ayda endeksin 7700 ile 8200 puan arasında dalgalanması muhtemel. Şubat itibariyle yeni bir yükseliş bekliyorum ve yılın ilk çeyreğinde endeksin 9000 puan seviyesine ulaşabileceği öngörüsünü sürdürüyorum. Yani, borsadaki düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Dolar Türk Lirası kuru son kapanışını 30,20 lira seviyesinde gerçekleştirdi. Ocak ayında bir yükseliş yaşanacaksa 30,50 lira seviyesi yeterli olabilir. 30.00-30.40 lira aralığını takip edeceğim. Yılın ilk çeyreğindeki 33 lira hedefim ve yıl sonu için 45 lira öngörüm devam ediyor. Euro USD paritesi son kapan 1,0894 seviyesinde gerçekleştirdi. Fed'in faiz kararına kadar 1.08-1.09 aralığında kalma eğiliminde olabilir. Ancak bu durumun bir alım fırsatı sunduğunu hatırlatmak önemlidir. İlk hedefim 1,12, yıl içinde ise 1,15. Hedefimde bir değişiklik bulunmamaktadır. Ons altın son kapanışını 2028 dolar seviyesinde gerçekleştirdi. 2000-2070 dolar aralığı şu an için geçerliliğini koruyor. Fed'e kadar altının 2000-2030 dolar aralığında dalgalanması muhtemel. Önemli olan altının 2000 dolar seviyesini destek olarak belirlemesi. Yıl içinde ilk direnç 2150 dolar, devamında ise 2350 dolar olabilir. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam edeceğim. Gram altın yatırımcısı ise ons altını yakından takip etmelidir. Ons altının gram altına çevrilmesi, 2000 dolar seviyesinin altında kalan gram altın için dip seviyesini temsil edebilir. Fiziki altın tarafında ise 2070 lira seviyesinden kapanış gerçekleşmişti. 2040-2070 lira aralığı şu an için geçerliliğini koruyor. Fed'e kadar olan geri çekilmeleri alım fırsatı olarak göreceğim.
Yıl içinde ise 250, 2 350, 2 500, 2 700 ve 3000 lira seviyelerini kademeli yükseliş olarak değerlendireceğim. Ons gümüş son kapanışını 22,58 dolar seviyesinde gerçekleştirdi. 22,00 dolar destek seviyesi olarak gözlemleniyor. Fed'e kadar daha aşağı seviyelerin test edilebilirliği söz konusu. Bu bağlamda 21,50 dolar ikinci destek seviyesi olarak değerlendirilebilir. Yıl içinde ise 34 dolar seviyesini beklediğinden her düşüş bir alım fırsatı niteliğindedir. Bitcoin, BTC, son kapanışını 41.557 dolar seviyesinde gerçekleştirdi. 38-48 bin dolar aralığındaki öngörü devam ediyor. Gelecek bir aylık dönemde 40 bin dolar seviyesinin altına gerileyebilir. Ancak yıl içinde pozitif görünümün devam edeceğini düşünüyorum. Vatandaş elindeki altınını sisteme sokmak için neden temkinli davranıyor? Peki bu yıl hangi emtiada daha önemli bir kazanç sunacak? Özellikle elinde altın bulunduran küçük yatırımcıların en çok merak ettiği konulardan birisi elde bulunan altının bankaya yatırılıp yatırılamayacağı. Özellikle bankacılık sistemine yastık altındaki altını kazandırmak isteyen merkezi yönetim cazip seçenekler sunarak sisteme vatandaşı sokmayı amaç ediniyor. Hem güvenilirlik hem takip hem de işlem kolaylığı sebepleriyle bankada altın hesapları açtırmak karlı bir adım olarak değerlendiriliyor. Nitekim altın hesabı sahipleri gram fiyatı üzerinden doğrudan alım satım yapabildiklerinden bu işlemlerde de kar sağlıyorlar. Altın hesabı sahibi olmak isteyenler için vadeli ve vadesiz olmak üzere iki farklı seçenek bulunuyor. Vadesiz altın hesabında hesap sahibi birikimini güvenle saklayabileceği ve gerektiğinde likidite edebileceği bir alana sahip oluyor. Vadeli altın hesabı sahipleri ise fiyat farkından da yararlanabiliyor. Bazı yatırımcılar özellikle getiri açısından altının bankada bulundurulmasının küçük bir meblağ olduğu gerekçesiyle sisteme yatırımlarını sokmamaktalar. Nasıl bir yıl olacak? Her ne kadar sistemin vaatleri ortada iken güvenli liman olarak değerlendirilen altının sahipleri ellerinde fiziki olarak altın bulundurmayı ana prensip olarak akıllarında tutmaktalar. Yastık altında 120 tona yakın altının bulunduğu iddialar arasında. Bu altını sisteme katmak aynı zamanda kayıt dışılığın önlenmesi anlamına da geliyor. Son dönemde altından sonra gümüşe dair de önemli bir talep söz konusu. Gümüş getiri yönünden son bir yıllık süreçte beklenen performansı sağlayamasa da bu yıl açısından finansal yatırımcıların portföyünde gümüşe de yer açılmış durumda. Uluslararası konjonktür değerlendirmesinde bulunan piyasa uzmanları gümüşün 2024 yılı içinde altınla birlikte kazandıran bir enstrüman olacağı fikrindeler. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi Aralık ayının sonlarında gördüğü 7200 puan seviyelerinin ardından piyasada trend tersine döndü.
Endeks yeni yıla iyi bir başlangıç yaptı. Borsa Perşembe günü 8100 puan seviyesini aştıktan sonra hafif düşüş göstererek haftayı 7996 puandan kapattı. Öte yandan borsada son haftalarda yerli yatırımcı çıkışı sürüyor. Son 6 haftada 1.236.000 kişi borsadan çıktı. Yabancı yatırımcıların ise piyasaya geri döndüğü gözlendi. 12 Ocak ile biten haftada yabancı yatırımcılar hisse senetlerinde 157,4 milyon dolar alım yaptı. Peki yerli yatırımcının piyasadan çıkışının nedeni ne? Yabancılar borsada alım yapmaya devam eder mi? Bu hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, yılın ilk faiz kararını açıklayacak. Piyasalarda beklentiler ne yönde? Faiz kararı öncesi altın ve borsa için tahminler ne? Ekonomist Hikmet Baydar konuyla ilgili tüm merak edilenleri anlattı. Milliyet.com.tr'nin haberine göre, Baydar konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Borsada yükselişin arkasındaki beklentilere bakıldığında temelde not artırımları ve yabancı yatırımcı girişi beklentisi olduğunu görmekteyiz. Yurt dışında yapılan tanıtım toplantılarda yabancı yatırımcıların nabzı yoklanmaktadır. Kaldı ki yabancı yatırımcı ilgisi zayıf da olsa devam etmektedir. Yabancı yatırım kuruluşları da olumlu raporlar düzenlemektedir. Ancak yerel seçimlerden sonra yabancı yatırımcı gelme ihtimali olduğunu Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklamıştı. Türkiye'nin kredi notu görünümünün güncellenmesi, kısa vade not artırımı beklentisinin azalması, küçük yatırımcıların da borsadan çıkmasına yol açmaktadır. Geçen hafta hafif satış eğilimli bir piyasanın olmasının arkasında yatan gerekçe de Merkezi Kayıt Kuruluşu, MKK, nezdinde pay senedi yatırımcı sayısında düşüşün üst üste 6. haftada da devam etmesidir. MKK'nın açıkladığı yatırımcı ve hesap sayılarına göre pay senedi yatırımcı sayısı 19 Ocak ile sona eren haftada bir önceki haftaya göre 72.954 kişi azaldı. Böylece pay senedi yatırımcı sayısı 7.510.034'ten 7.437.080'e indi. Sonuç olarak borsada yatırımcı sayısı 15 Aralık 2023 tarihinde gördüğü 8.573.476 seviyesinden 6 haftada 1.236.396 kişi azalmış oldu. Bu çözülme ister istemez geçen hafta borsada hafif satış eğiliminin oluşmasına da neden olmuştur. Borsada yabancı yerleşiyor mi? Yurt dışında yapılan toplantılarda Türkiye gerçeğinin ilk ağızdan anlatılması yabancı yatırımcıları pozitif olarak etkilemektedir. Yabancı yatırım kuruluşları da son zamanlarda Türkiye hakkında olumlu görüşler yazmaktadır. Bu gelişmelerin yansıması olarak da mevcut düşük reyting notlarına rağmen bazı yetkisi olan fonların piyasaya cılız da olsa girdiğini görüyoruz. Borsada kısa vadede böyle bir beklentimiz olmamakla beraber, Mart ayında seçimlerden sonra yabancı yatırımcı girişi olabilir diye düşünüyoruz.